Selam arkadaşlar. Biz bugün yine şeye geldik. Bakırköy pazarına geldik. Ondan sonra ihtiyaçlarımız vardı. Çok sıcaktı bugün de. Biraz dolaştık, ufak tefek bir şeyler vardı. Onları aldık. Dolaşıyoruz. Birazdan gideceğiz, çıkacağız. Azra. Biraz dolanalım bakalım neler. Ayakkabılara bak, küpeler.
Şuradan geçelim.
Aa, dur Azra, nereye gideceğiz? Azra bir... Burada nereye gideceğiz? Şu tarafa doğru gitmedik, alacaklarımız var daha. Orada bir şey yok ki. Sen orada bir şey yok ki. Orada ne alacaksın?
Oraya değil, şuraya gidelim. Allah'ım yarabbim.
Biz burayı az önce geçmedik mi? Ha, taytlara bak, 50 liraymış. Aslında bunlardan bir tane şeye girmek için alsam. Denize girmek için. Gerçi yakarım, eteklere bak, şort etekler. Sen ne alacaksın buradan?
Göze o kapatıcı aldım.
Taktı bu kapatıcıya.
Hı hı.
Ha, 40 liraymış taytlar. Tayt alalım birer tane.
Bende var tayt.
Elbisen aslında bir tane istiyorum ben tayt ya. Bak ne güzel. Oyalara bak, oyalara. Ne güzel ki. Ay, tülbentlere bakın hanımlar. Tülbent, çember. Ya sen buradan niye almadın az önce?
Ne kadar bir sorsana. 100.
100 lira.
Mü? Yok.
O şey 100. Alttaki olanlara 100.
Sonradan. Bak hangi şey sorsana.
Tişörtler ne kadar? Kim bakıyor ki? Buraya kim bakıyor? Siz mi bakıyorsunuz? Tişörtler ne kadar? 100 liraymış Azra. Azra buradan da bakabilirsin.
70 TL var bende yine alamıyorum.
Tamam, üstün tam olarak alacaksan.
Şu bak şu beyaz, şu morlu beyaz olan var ya.
Siyah deme sakın Azra.
Moon yazıyorsun onu al.
Ha, burada var mı bundan? Bak daha. Mum. Aha. Daha bak.
O beyaz onu al.
Şunun beyaz hangisini istiyorsun?
Askıda var bayanlar.
Hangisini istiyorsun?
Şu beyazlı olan.
Evet, onlar askıda.
Tamam, onu istiyor.
Onu mu istiyor? Kaç beden istiyorsun yavrum?
Meyveden var mı?
Al buyurun.
Onun beyazı yok mu? Beyaz.
Beyazını istiyor.
Evet.
Kaç lira eksik sende?
Bu önü, şu arkası.
Tamam, ben de 70 TL var.
Böyle.
Tamam.
Tamam onu.
%100 pamukludur.
Büyük değil mi Azra onlar?
Çok rahat, bol salaş.
Yok zaten o gelecek aynı.
Zaten gençler bol giyiyor böyle.
He.
Ne kadar bunlar? 150 lira keten takımların, bereket versin.
Teşekkürler.
Aldım güzel beyaz bir şey.
Ay Azra.
Güzel o.
Şu da çok güzelmiş.
BTS varmış ya.
He?
Eylül alırdı bundan.
Beş. Ay tak şunu tak. Şunu taksana Azra.
Aa teyze şey kitabını arıyor.
Haydi dönelim Azra buradan şimdi. Gel şöyle aradan çıkalım.
Ve estetik şey sanırım yemek.
Azra ben şeye bakacağım. Adaya elbise bakacağım da. Bunlar kaç yaşa kadar var?
2 ile 6 7 abla.
He, 6-7. Bize 8-9 lazım. Bunlar küçük. Bak 50 TL. Biz 60'a aldık pijamayı, 50 liraymış orada. Bu yaz arabaya aldım bir sürü bir şeyler.
Tamam arkadaşlar o kapatacağım. Tam şeylik ha.
Ne güzel ki bak.
Evet. Takıl balkonda.
He. O da serin serin giymeye. Bak sen burayı demin beğenmiştin değil mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? Niye?
Tarzım.
Allah Allah. Burada ne var?
Yine aynı şey.
Baka baka çıkalım artık. Ben üstüme bir tane gömlek alacağım ya. Sen tut biraz da beni çekersin zaten. Azra sen çek artık. Ay Azra. Bak şuna.
Aa, çok güzel.
Düzgün çek ama. Bunlar şey mi ya? Gel.
Arkandayım.
Ben az önce bir yerde bir şey gördüm. Çok güzeldi.
Hmm.
Bir dakika düzgüne bakamadım. Bak kızdın. Düzgün çek. Yolları çekiyor. Baksana şunlara.
Ay şuraya göstereceğim. Bak oraya göstermemişim. Şu takılara bak.
He, onlar çok güzel. Baksana eli oyası yapmışlar. Takıları var. Değil mi? Güzel. Bak iğne oyası da var burada az önce. Bak iğne oyası takıları yapmışlar. Görüyor musun?
Evet.
Bak.
Avşa tarzı bunlar, Marmara.
Hmm. Evet.
Ha, da şunlar, orada şunlar ne kadar acaba ya? Bunlar ne kadar oluyor?
Bunlar ablacığım 150 lira. Bedenleri var S, M, L, X, L, çift X, L, 3 X, L diye ablam.
Cepli değil değil mi? Cebi yok değil mi?
Neyi abla?
Cepli değil değil mi?
Abla cepleri zenginler alıyor cepleri.
Aman fakirler alacak, zenginler niye alacak?
Sen zenginsin. Zenginler para doldurmak için cep arıyor.
Aman keşke.
Garibanda zaten para yok. Ne yapacak cebi?
İşte telefonunu koyar. <laughs>
Bak buralar hep boş.
Orada da bak arkadaşlar şöyle bak. Bugün şey ya.
Bir gidelim mi oraya bir?
Bugün Perşembe pazarı.
Bakayım.
Esas burası cumartesi pazarı oldu.
Evet. Bugün Perşembe, burada çok kişi olmuyor. Çünkü çok kişi yok.
He, bugün söylemiyorlar.
Ama biz cumartesi günü gittiğimizde kaynıyor.
Çok kalabalıktı. Hüsrana uğradık yani resmen.
Bakayım, ben tac arıyordum.
Bak. Taş dolu bizde az daha alırsın ya. Gel kaybolma yanımda. Aa, çantalara bak, sırt çantalarına. Hangisi?
Ha, bunların ben büyüklerini arıyordum.
Senin saçın yok yaz var. Ne yapacaksın onu?
Benim saçım mı yok? Çok
<laughs> Alacaksan al, hadi gidelim. Şöyle gidelim. Alacak mı?
Tarak alacağım.
Geç ya. Hadi az daha soralım. Ne yapacağım bunu? Bunlar ne kadar? Kim bakıyor?
O zaman kalsın o 30 lira abla.
30 liraymış. Bunu 30 lira mı?
Şunlar 20 lira.
Al.
Bunlar 50. Bunlar meşhur oldu bak.
Eski tokalardan.
Aynen.
Alacak mı?
Alacağım çünkü lazım. Ya da almayacağım ha.
Tamam. Alma hadi, uzun paramı niye vereyim ya? Boş versin sen de. Papatyalara bak, kurutmuşlar. Papatya. Az daha böyle uzat, 50 lira. Rahat olur mu acaba bunlar ya? Çok uzun. Başka? Aa, ben bir şey alacaktım ama şunlar var herhalde. Altı bakayım. Ne kadar mı? Aa, 100 TL ama bu nasıl bize?
100 TL.
Bunu beğenmez ya şey hak. Şu tarafta var ya. Aynı mı acaba? Bir bakalım mı? Buraya nereden geçeceğiz?
300 TL. Oraya geçilmiyor ki, oradan adam aldırtırıyor.
Öbür tarafa geçelim o zaman.
Adam aldırtırıyor.
Gel götür.
Ha, şurayı ben taktım güne bakacağım oraya az daha.
Bakarsın.
Beden bulamadım. Çok hoşuma gitti ama bedeni yok. Baksana şuna.
Ama çok güzel.
Güzel de L bedeni yok bunun. Ha, buldum bir tane L ama bu bana olur mu?
Olur. Yok teyze, küçük.
Bu nasıl zaman yapacağım bunu aldıklarını? Kapat istersen onu. Ha. Kapat istersen onu. Çekiyor mu?
Çekiyorum şu an.
Allah'ım ya şunlar daha güzelliğe bak ya Rabbim ya. Ay Allah'ım güvercinlerin güzelliğine bak ya. Şuna bak şuna Allah'ım mamayı şey yiyorlar. Görüyor musun?
Evet, toplandılar oraya.
Ay. Ay onlar da açlık biliyor. Baksana şunların güzelliğine.
Çok tatlılar.
Evet çok güzeller ya. Kapat.